Oha! Kayzerini, dombiliğini <laughs> üstüne beni koymuş. Abi dur ya, daha videoya giriş yapamadık. Bugün Find the Brainrot oynayacağız ve bulamadığımız brainrotları bulmaya çalışacağız. Adam benim eski profil fotoğrafımı <laughs> tişört falan yapmış ya. Tamam hadi şimdi artık biz brainrotları bulamamıştık bazılarını. Bu bölümde bulmaya çalışalım. Var olanları zaten alamıyoruz. Bu bilinen bir bilgi. Ha bak mesela çimpanzini, bananini. Tabi burada ben Türkçe oynadığım için muzlu olarak gösteriyor ama. Sen Nihat pet bakalım. Pet değil pet ya, Allah'ım yarabbim. Evet, sen Nihat'ı takip ediyoruz. Sen Nihat bizi yine bir yerlere götürecek. Dersine çalışmış sen Nihat. Bu mu? Bunu almışım. Yukarıya mı çıkıyoruz sen Nihat? Ne yapıyoruz? File mi tıklayayım? Neye tıklıyorum? Lan neye tıklıyorum? Çilek nerede abicim? Ben çilek göremiyorum ki burada. Çilek nerede? Ben çileği göremedim yani. Nerede çilek var? Abicim çilek nerede ya? Sen Nihat ben mi görmüyorum? Ha, evet gördüm şimdi. Evet. Lan dur, yanlış seçtik. Hemen halıyı uçalım şöyle hızlıca, pratik olsun. Şu çileğe basıyoruz. File mi basacağım lan? Bu file de basamıyorum. Hangisine basacağım? Bunlar fake ama bak böyle gideceğim herhalde. Böyle o böyle de gidemiyorum. Böyle de gidemiyorum. Çilektekilere şöyle basmak istediğim zaman öldürüyor beni. Bak içine giriyorum, yok ediyor beni. Geldim, başlangıçtayım. Hadi buldurun bana. Sen Nihat'ın peşinden gidiyorum yine. Ne yapacağız? Adama çilek mi vereceğiz? Elim titriyor <laughs> abi. Bir, abi niye titriyor eliniz? Titremesin ya. Ne yaptın lan? Ana gizli yer varmış. Lan çekilin, kasıyor, server kasıyor. Tamam. Fragola Fragola aldık. Şu an ne yapacağız? Abi bunları nereden buluyor millet ya? Bura okey herhalde. Biz de şöyle gidelim. Evet, duvara çarptırdık kendimizi. Sen Nihat'ın yanındayız. Sen Nihat'ın yanından gidelim. Abi gel yine bir şey göstereceğim diyor sen Nihat. Göstersin. Ne yapacağız? Yumurtaya falan mı basacağız? Aa yumurtaya bastım. Tavuk aldık. Evet. Buradaki easter egg de buymuş. Tamam, bunu da almış olduk böylelikle. Şimdi geri gidelim. Burada yeniden canlan deyip buraya geliyoruz. Kutu açabiliyoruz bu arada arada bir. O kutulardan da açalım. Bak bu ne? Mistik şanslı blok. Blok buldum. Blok açabilir miyim? Açalım bakalım ne gelecek. Hiçbir şey gelmiyor ki. Herhalde olan bir şey geliyor. Onun içinde almıyor. Kaleme tıkla abi gel. Kaleme tıkladım. Abi parkur. Bir kendim deneyeyim mi ya? Parkur Baba Pro, Kayzer Baba Pro olarak. Evet. Halı nedir ya? Halıya kimin ihtiyacı var abi? Ne gerek var şu halıya yani? <laughs> Sen Nihat gitti, ben de peşinden gideyim, ayıp olmasın sen Nihat'e. Yeniden canlanalım. Burada ne yapacağız? Biri fotoğraf çekinmek istiyor. Gel çekinelim de ne yapıyor sen Nihat burada? Matematikçide birini yanlış yap. Yanlış yapıyorum. Aha! Hayır, sınavın gizli secret bulduk bir tane. Abi tüm server burada bu arada. <laughs> Ya abi olmayın. <laughs> Takipçilerin arasında kaldım. Sen Nihat bana bayağı bulduracak abi bölüm. Bir en az yüz elli tane olur. Evet, kemiklere mi basıyoruz? Basalım. Aha bir yere geldik. Aman Allah'ım. Parkur. Takipçilerle kemikli bir mağarada parkur yapacağız şimdi. Arkada da birinin tişörtünde benim fotoğrafım var. Psikolojim bozuluyor arkamdan kovalarken. Evet. Evet. Allah! Biz de yandık. Normalde yanmamamız lazım ama ben halıyla direkt tek de yapmayayım. Biraz aksiyon katayım işin içine demiştim. Aksiyon kattık, böyle oldu. Aha. Ballerina cappuccino aldık. Şöyle uça uça gidelim. Buradan geçebilir misin? Evet geçtik. Uça uça şöyle gidelim. Evet. Yok olmuş Matteo aldık. Başka var mı burada alabileceğimiz herhangi bir şey? Burada alabileceğimiz herhangi bir şey yoktu başka. Uçarak burada bir şey var mı diye bir daha kontrol edelim. Tamam, burada bir şey yok. Nerede gizli pet? Orada bir tane gizli pet saklamış bir de hainler. Tamam geldim. Evet.
Burada mı? Tamam, takip edelim sen niyetimizi. Şu kenarlardan yanmayın, dikkat. Abi buna bas. Doğru. Burada elmas varmış. Harika. Tamam. Tamam, çok güzel oldu. Zengin olduk. <laughs> İsmini Kayzer'ini, Dombili'ni yapmış. Bir de üstünde benim fotoğrafım var. Çok mistik bir arkadaş. Ne diyor oğlum? Orangutini, ananisini falan diyor ha. Çıkacağım, annem kızıyor. <laughs> Evet sen de nereye gidiyoruz? Almadığım bir şey varsa ortadan gelebilir. Almadıklarımı ben alayım. Şu ananası almış mıyız? Almışız. Yok. Aynen almışız. Abi gel diyor. Sen Nihat neredesin? Ha, buradayım sen Nihat. Yürü. Evet, sen Nihat'ın arkasından takip ediyoruz. Yürü sen Nihat. Bizi bir yere götürüyor. Aa, yukarıya tırmanacağız. Pandayı ben aldım zaten. Aa, muza basacağız. Tamam. Herhalde muza basacağızdır yani bir de ekstra olarak. Bunların üzerlerine basılıyor çünkü sürekli olarak. Şöyle devam edelim. Ben uzaya çıkmıştım zaten. Uzaya çıkmayacağız. Zıplaya hoplaya bir yerlere gidiyoruz. Beni takip et. Senin peşindeyim zaten sen Nihat. Aha sen Nihat ne yaptın? Evet, parkuru harika yapıyorsunuz takipçilerim. Devam edin. Başarabilirsiniz. <laughs> Biri gitti bu yolculukta. Ben şöyle şunu alayım. Niye alamıyoruz bunu? Bu fake mi? Almam lazım. Ha, zaten varmış, tamam. Oo sen Nihat parkur baba proyum diyorsun yani. Sen Nihat'e bakar mısın abi? Şu proluğa bakar mısın sen Nihat'in? Oh, helal olsun be sen Nihat. Harikasın. Güzel. Güzel, hadi sen Nihat. Çok bir şey kalmadı. Şuraları da yap. Evet, sen Nihat harika yarışıyor. Arkada diğer takipçilerimiz parkur yapmaya çalışıyor. Sen Nihat yukarıdaki kekin olduğu yere mi geleceğim? Ve buna basacağım. Lan nereye gidiyoruz? Biz nereye gittik şu an? Biz niye bastık ona sen Nihat? Sen Nihat bizi trolledi herhalde. Oradaki parkurun nasıl açıldığını anlamadım ben sadece. Her şeyi anladım. Şöyle dümdüz gidelim. Parkur yapmamıza gerek yok zaten bizim uçarak gittiğimiz için. Ben bunu zaten aldım. Abi şurada bir muz var. Bu muza basmamız gerekiyordur. Her şey tıklamalı burada. Evet, muza bastık. Maymun var mı burada maymun? Maymunun tekine vereceğim bu muzu vallahi. Nerede? Bu mısır elemanı. Mısır elemanına vermeyeceğiz bunu. Bu ne istiyor? Admin abuse ediyor. Tamam, bu admin etkinliği falan ister misin gibisinden bir şeyler söylüyor. Evet sen Nihat geldik. Abi aşağıya bak. Baktım. Aha! Abi sen Nihat sen neler gösteriyorsun bana? Abi nereden görüyor sen Nihat bunu ya? Çok havuçuyor herhalde sen Nihat. Arkadaşıma hava atacağım. <laughs> Oyun ezbere. Sonra ne vardı düşünüyorum. Tüm zihinsel faaliyetlerini canlandırıyor şu an sen Nihat. Zaten neredeyse hepsini toplamış. Abi gel gelelim. Ya sen Nihat şunları ezberleyeceğine derslerine bu kadar çalışıyor mu çok merak ediyorum. Sen Nihat yorumlara yaz. Eğer izlediysen de bir sonraki videolarda falan gel bana söyle bunu. Burada da buton var bu arada, yeşil buton. Bunları falan biz bir deneriz. Denemediğim, basmadığım her şeyin üstüne basıp deneyeceğim. Bunu almış mıyım ben? Almışım. E sen niyeti böyle takip ediyorum uça uça. Burada ne var? Buna mı basacağız? Aa aldım. Bambu, bambu sahur aldık. Çok güzel, harika. Aa bulagen de geldi. Bir de şurada buton vardı. Bu butonu bir test edelim de. Bu ne abi? Burada bir ışık yanıyor. Burası açılmıyor tabi. Burayı öyle kolayca açmak kolay değil. Şuna basalım.
Kırmızıdan bir şey mi olması gerekiyor yani buranın? Kuşlar beni de <laughs> neredesiniz? Aa bak burada da buton var. Aa bunu da kapat. Ne olacak şimdi ben bunlara basıyorum? Şunu almamış olabilirim. Almış mıyım? Bakalım. Ben bunu daha önce almışım. Abi sen niyet nerede? Gel fotoğraf çekilelim hadi gel. Takip ya itmeyin beni. <laughs> Kayzer'in Dombili'nin fotoğrafının önüne geçiyor. Ya çek hadi, çabuk çek. Çabuk çek. Aşiret, Kayzer aşireti. Kayzer aşireti. Şuradan bir şeyler biz açalım. Bir şey çıkarsa. Şu an dinlenme süresinde zaten varmış bende. Nihat'ı göremiyorum şu anda da. Burada abi bir tane uçan bir şey var. Benim bunu yakalamam lazım. Lan bu ne? Yerinde falan da durmuyor. Bir gıcık etti beni. Geldik. Evet, takip ediyorum. Devam. Şunu almamış olabilirim. Harbiden bunu almamışız gözümüzün önündekini. Evet. Pengueni almışım. Şuna tıkla. Tıkladım. Evet, kaktüs. Leru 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 le aldık, tamam. yüz elliye doğru gidiyoruz şu anda. Çok güzel. Yine gel. Abi kaç tane şey var? Hepsini toplatacak bana sen niyet. Bayrağı da tıklayalım mı? Amerika bayrağına. Böyle bir yere gidiyoruz. Ne yapıyoruz biz sen niyet? Tamam. Tam arkasındayım. Ne oluyor burada? Bir alarm çalıyor. Alarma basacağız. Bastım alarma. Bu ne? Tank tank tank. Kelen tank. Ne diyor oğlum? Kel tank mı diyor? Ne diyor oğlum? Ben yok lan. Ben kel tank istemem lan. yüz kırk beş tane oldu. Aa, yerden salyangoz çıktı. Yanlışlıkla aldım bu arada. Normalde çıkmıyor salyangoz. Evet sen Niyet Bey. Devam edelim. İzliyorum. Alarmın zaten olduğu yere gittik. Burada gizli bir yer mi var benim görmedim? Ben buraya daha önce geldim çünkü. Abi sen Niyet'in parkur yeteneklerine <laughs> bakar mısınız ya? Bu adam nedir ya? Gel. Geldim. Aa, yukarıda soru işareti varmış. Hemen bir tane kutu açalım. Secret kutu bak bu secret. Of çok güzel. Daha kaç tane açabiliyorum? Bu blok dinlenme süresinde diyor. Aa, burada da yer var. Tuvaletini, oturmakini. <laughs> Lan no. Lan ay oğlum dur, çöktü tuvalet çöktü. Kaç kişi oturduk biz buraya ya? Ben de şöyle üstüne çıkayım sen yerden beraber çöksün. Abi havaya fırlatıyor. Havada bir şey var. Anladım. Fırlat beni abi havaya. Bak şu havaya kadar bir uçmamız lazım. Hadi hadi uçalım. Sen niyet kalkışa geçiyor. <laughs> Sen niyet hadi uç. Uç. Ben de uçayım. Lan. <laughs> Aha. Ah be. Sen niye nereye gittin? Nasıl uçuyoruz yukarıya ya? Ha ben halıyla niye gitmiyorum ki? Ben halıya boşuna mı bu kadar manat ödedim yani? Bu kadar boşuna mı T L ödedim? Abi! Tuvaletin oldu. Ben ejderha var sandım biliyor musun? Ejderha yokmuş. Tamam burayı da hallettik. Ortadan bazen almadıklarımız gelebiliyor. Ben şöyle bir üstlerine gittim. Ne olur ne olmaz diye. Buradaki evcil hayvanı ben aldım bu arada, bunu soruyorsan. Burada tıklanacak bir şey var kesin. Bu eleman beni... Neye bastım burada? Kemik tıkla. Kemik yok ki. Var mı burada? Varmış, tamam. Evet, burada da bir para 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 tavşanı değil tabi bu. Köpeği. Dur. Tamam duruyorum. İçeride duruyorum zaten. Kenardaki paraya tıkla. Bastım. Aha! Bu sefer de bu jestelerin yanına geldik. Sen Nihat doğru söyle. Bunları ezberlediğin kadar ders ezberledin mi? Sen Nihat'ın cevabını çok merak ediyorum. Sen Nihat bakalım derslerine çalışan birisi mi? Abi gel diyor bak. Bak sen Nihat kudurdu benim sorum karşısında. Hayır. <laughs> Doğum günün kutlu olsun kral. Takipçimizi doğum gününü de kutladım hemen ayaküstü. Tamam. Buradan nasıl geçeceğiz işte, ben burayı merak ediyorum. Ben buraya girmek istiyorum. Senyat bana gizli bir şey gösterecek burada kesin. Senyat şu anda operasyonu çekiyor. Burada bekle, ışık yarım sönerse tıkla, tamam. Yukarıdaki ışığın yarım sönmesini bekliyoruz. Benim mouse burada bak. Basıp duruyorum şu anda, basıp duruyorum. Her an yarım sönebilir. Ben de şöyle zıplayayım kudurmuş gibi. Aha, yukarıya tırmandım bile. <laughs> Benden dolayı basamazlar da. Tırmandım. Kayzer Baba Pro diye biri var bu arada chatte. Hadi ışık yan artık harbiden ya. Ya burada bu arada ışık yanmıyor. Örümceği zaten almıştım. Aha aha bas. İşte bu, işte bu. Geldik buraya. Abi deminden beri bunu bekliyoruz. Sonunda ya. Burada bir şey basacağız mı? Kitap mitap. Bunlar falan. Tamam, bunu da almayı başardık. Bak yine abi gel diyor ya. Abi sen nereden buluyorsun sen niye bunları? Şu muzla da bir şey yapacağız ama hala ne olduğunu tam öğrenemedik. Sen Nihat'ın dibinden ilerlemeye devam. Çiçekleri de alak mı? Bak bir sürü çiçek var her yerde. <laughs> Sen Nihat nereye götürüyor bizi? Şunu ben aldım zaten, kutudan çıktı. Sen Nihat nereye gittin? Burada bir şey mi vardı, ben mi fark etmedim? Ha buradaymış. Abi gel, ben zaten buradayım sen Nihat. Hadi yap yapacağını bakalım. Evet herkes geldi buraya. Abi gel aşağıdan al. Ne var aşağıda? Aa güzel. Herkes buraya doluştu. <laughs> Bak aşağı düştü birileri. Abi itme. <laughs> Bak, bak çıkamıyorlar. Siz de seviliyorsunuz. Takipçilerim her zaman en çok sevilmeyi hak eden insan grubudur. Sen ya ortaya mı geldin? Ben ortadayım şu anda ama. Şunları alalım. Bunları almadıysak toplayalım bir yandan da. Abi videodayken kalp yapsana. Al. Al. Takipçilere kalp fedadır. Benim almadığım eşek var mıydı ya? Eşeği almıştık. Abi aynı yere, tamam hemen gelelim. Şurası olması lazım. Geldim. Geldim. Aşağı düştü. Butona tıkla. Ne butonu? Dur Allah. Dur bakayım, ben havada uçarken tıklarım o butona. Ha, gördüm o kırmızı ışığı da tıklamak çok kolay değil. Dur birbirimizi itmeyelim. Tıklayacağım şimdi. Evet tıkladım. Evet harika. Çiçlerita bisikletina, bunu da aldık. Aha yukarıda da var. Aldım. İki tane secret vardı burada. Güzel. Abi gel. Yine nereye gidiyoruz? Geliyorum sen Nihat. Burada ne diyorsun oğlum? Buraya giriliyor muydu ya? Bunu alalım. Tamam, zibra zibra zibranini. Tamam, bu dinlenmeye girsin. Evet bunu da aldık. Gattatino nianon sunu ne diyor oğlum bunlar nedir böyle ya? Şurada da bir şey var ha. Ha tamam. Anapali Babil aldık. <laughs> Şunu almış mıyız? Beyin tanrısı, tamam bunu almışız. Tamam sen Nihat'ın peşindeyim. Devam. Bak nasıl geliyor. Ordu var arkamızda. Şu orduyla Roblox'taki tüm sunucuları fethederiz. Hiç acımayız. Bunu almış mıyım? Bunu almamışım bak mesela. Kaçırmışım. Bak şurada havada bir şey uçuyor rastgele. Onun rotasını ezberleyip bir yerde durmak lazım. Sen Nihat burada. Evet, tam arkandayım sen Nihat'cığım. Bakalım bu sefer nereye gideceğiz? Ya benim görmediğim nerede daha gizli yerler var? Şu an bakacağız, göreceğiz. Onu almışım. Ateş mi? Aldım. Tartuga Tankari. Tankari yani tank yanmış.
Canlarımız da azaldı ama olsun. Burada nereye gidiyoruz şu an? Burada basmam gereken bir şey var kesin bak. Burada bekle, bekliyorum. Aha! Aldık onu da. Ama adam koordinatlarına kadar ezberlemiş. Sonra yüz altmış yaptık burada. yüz elli falan diyorduk. otuz tane falan bulduk herhalde en az. Yani yüz otuzda bırakmıştık diye hatırlıyorum. yüz altmışa kadar geldik. Abi şu ejderi sürekli alınabilir bir şey zannediyorum ya. Sen niye ne yaptın Allah? Takipçiler aşağı düşmesin de buradan. Sen niye nereye gidiyorsun? <laughs> Bayrağın üstüne basalım. Bayrağın üstüne basılma şeyi geliyor ama bayrağın üstüne basılmıyor. Yani biraz garip bir şey. Şuradan bir şeyler açalım. Ne geldi buradan? Bunu almadım. Evet, kara koyun. Black Hole Goat bunun ismi. Bunu da almış olduk. Abi bir dakika geliyorum. Sen niye az önce düştüğü için gelemedi. Bekliyoruz sen niye hadi. Şunu almış mıydım? Almıştım. Abi yine bunu ejder sandım. Ben ejder istiyorum artık. Evet, sen Niyad'in yanındayız. Bayrağı falan bas diyeceksen basılmıyor bayrağı. Ne yaptın sen Niyad? Heh, tamam, buradayız. Buna bastık. Oo! Amanin bizi nereye getirdi? Dur uçarak ben gideyim şöyle. O bak şurada bir tane kapı var. Abi dokuz eşittir Tralelo. Tamam, burada bir şifre çözmemiz için lazım olan şeyler var. Aa, Tralelo geliyor gizli gizli. Ben uça uça gideyim. Hemen şuraya sokayım kendimi. Kasadileri aldık. Şöyle hızlıca götüreyim şu kendimi şuradan şuraya. Abi elli bir. Tam Orkela dokuz yüz elli bir oldu yani. Burada bir şey yok. Burası korunmak için. Tsunami geliyor. dokuz yüz elli bir, bu da altmış yedi. doksan sekiz. Bu şifreler ne işe yarıyor? Ha, burada gireceğiz bunu. Abi Orkela, buranın şifresi ne? Bir bulmaca var burada. Eyvah sen yat, saklan. Ben zaten tsunami'den kurtuluyorum şu an. Güzel, devam et. Allah sen yat. Eyvah sen yat. Kurtul tamam. <laughs> Sen yat tsunami ile gitti. Buradan da sağa sola şöyle bir kolaçan edelim. Abi burası neresi? Baksana şurada farklı bir dünyalar var bak. Farklı üsler falan var. Admin ne yaptıysa her yere garip garip şeyler koymuş. Hadi başarabilirsin sen yat. Sen yat, hayır. Tamam koş. Koş. Koş, atla aşağıya, güzel. Şifreye giriyoruz. Bakıyorum. Aha buldu. Ben tam bakarken sen yat buldu, helal olsun. Ben burada kaldım, şu kapıyı açalım. Bak benim karakter halay çekiyor. Tat tara tat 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 tara tat. Abi sen yat bize bayağı buldurdu ya. En az bir otuz tane bulduk. Tsunami'ye baksana nasıl itiyor. Kurtulamıyorum da tsunami'den. Abi karakterimi uçurdu. Abi zengin olduk bugün de. <laughs> Kayzer bunu dediyse video birazdan bitecek. Bulagen her şeyi ezberlemiş. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Güzel ve keyifli bir bölümde otuz tane daha bulduk. Son iki bölümde bir otuz tane bulabilirsek iki yüzlere geleceğiz. iki yüzlere geldikten sonra biz her bölüm bir otuz bulsak iki bölüme biter ama güvenemiyorum. üç dört bölüme de bitebilir. Size bağlı. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar hızlı atarım yeni bölümü. Buradaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.